Merhaba, ben Seda Eraslan. Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden bu sene mezun oldum. Yo yo, uzun süredir mimarlık okumuyorum. Aksine 3,5 senede okulumu tamamladım. Ben bir matematik öğretmeniyim ve anneyim. Ama hayalim olan Mimarlık Fakültesini kazanıp okudum. Siz de hayalinizi gerçekleştirebilirsiniz. Tabii Mimarlık Fakültesinde okumak çalışmayı ve emeği gerektiriyor. Gerçekten emek isteyen bir bölüm. Biraz sizlere bölüm derslerimizden bahsetmek istiyorum. İlk yıllarda teknik çizim derslerimiz oluyor. Mimari çizim tekniklerini öğreniyoruz. Daha sonraları bilgisayar programları kullanarak çizim yapmayı öğreniyoruz. Ve 3 boyutlu modelleme yöntemlerini öğreniyoruz ve bunları proje derslerinde projelerimize uyguluyoruz. Bizim ana derslerimiz proje derslerimizdir. Proje dersinde belli bir alana bir yapı grubunu tasarlayıp bu yapı grubunun çevresiyle olan bağlamını, ilişkisini en iyi şekilde tasarlamamız gerekiyor. Bizim diğer derslerimiz bu proje dersimizi desteklemek amaçlıdır genel olarak. Çünkü bu derslerde, proje dersinde uygulayacağımız yapı grubunu tasarlamamızı geliştirici ya da tasarım yeteneğimizi geliştirici dersler oluyor. Çok eğlenceli derslerimiz var aslında. Mesela mimarlığın sanatla ilgili olan ilişkisini anlatan derslerimiz var. Sizin mezun olduktan sonraki yaşamınızda piyasaya ya da akademik hayatınıza hazırlayan dersler görüyoruz biz. Yani bu bölüme girdiğinizde siz üç boyutlu düşünme, üç boyutlu çizim yapma, yani hayata farklı bakış açılarıyla bakmayı öğreniyorsunuz gerçekten. Çok zevkli ve eğlenceli bir bölüm. En güzeli de ders sonunda bir dönem sonunda daha doğrusu bir ürününüzün ortaya çıkması, size ait bir şey gözlerinizin önünde olması çok gerçekten insana mutluluk veren bir durum. Hepinizi Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'ne bekliyoruz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.